Harika olmuş burası.
Sağ ol. Necip abi sağ olsun.
Kiraz var ya, tebrik ederim yani. Burayı açmak, bu işe girmek cesaret işi. Hele senin durumundaki bir kadın için.
İnşallah altından kalkarız.
Hiç üzülme. Buranın haberini yaparız. Sen yalnız o özel böreklerinden yap.
Tamam.
Kız, sen de mi börek yapıyorsun burada?
Evet bak.
Aa.
Rana ablacığım.
Kusura bakma Kiraz. Senden önce Esra'nın haberini yapacağım galiba. İstanbul'un en genç börekçisi haberi daha güzel olur ha? Necip amirler de gelmeyecekler mi açılışa?
Gelecekler inşallah.
Hı.
Önce sadece kendi aramızda bir açılış istedik. Bakalım.
Harika. Ne haber Nurbanu?
Biraz canım sıkkın.
Kıvılcım'ın başına gelenler değil mi?
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz Necip abi.
Hayırlı olsun Kiraz Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Hüner abla gelmedi daha.
Hayırlı olsun Kirazcığım.
Sağ ol Halimeciğim. Buyurun oturun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Oturun buyurun.
Canım. Buyur Halime abla.
Necip abi.
Efendim?
Hüner ablaya bir şey mi oldu?
Neden?
Gelmedi de bugün. Bir de dün gittiğimde biraz tuhaftı. Sanki canı sıkkın gibiydi.
Renkler falan da çok güzel olmuş değil mi?
Gelir, merak etme.
Harika.
Seni bugünün de yalnız bırakmaz.
Bayıldım dekorasyona.
O gelmezse sürprizimin anlamı kalmaz.
Kiraz çok emek sarf etti burası için.
Şuraya bak, menü falan da bastırmışlar. Gel bir şeyler seçelim de yiyelim ha.
Ya çok güzeller.
Acele etme, seçeriz.
Ne haber Nurbanu Sultan?
Şu peçeteliğin güzelliğine bak ya.
İyi.
Aa, çok güzel olmuş evet.
Baba.
Efendim?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Kıvılcıma ne olacak?
Hadi ye bir şeyler sen de.
O hem mağdur hem de zanlı.
Harika.
Bunlar ne demek biliyor musun?
Hı hı.
Aslında Kiraz börekten bak hepimiz kilo alacağız.
O zaman chat yapacağına biraz kitap oku. Bak senin şu chat listende aşk kelebeği midir nedir öyle şeyler yok değil mi?
Güzel.
Yok baba ya, aşk olsun.
Güzel. Ben de emekli olunca böyle bir yer mi açsam?
Kıvılcım için şu anda yapacak bir şey yok. Adalet karar verecek.
Seve seve olurum valla.
Bakalım. Ama inşallah ders çıkarmışsındır bazı şeylerden ha?
Aslında güzel olur ha.
Aa, annen gelmeyecek mi?
Böyle bir dükkanımız oldu.
Bilmem.
Gazetede de bol bol haberini veririm.
Hadi gidin Halime ablanla anneni de çağırın.
Ne güzel reklam yaparız.
Bugün Kiraz ablanız için çok önemli bir gün.
Tamam. Annemi getirdim.
Hoş geldin ablacığım. Nerede kaldın?
Nasılsın?
Gel bakalım
İyiyim.
Hı hı.
minik aşçı.
Çok sevinçliyim.
Abla, bu dükkanı açmam için Necip abim çok yardımcı oldu sağ olsun.
Bilmez miyim?
Ama asıl bana ilham veren sendin. Abla, açılışı senin yapmanı istiyorum.
Ben mi?
Evet.
Ama...
Sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne Kiraz?
Allah Allah.
Dedim ya abla, burası için bana asıl manevi desteği her zaman sen verdin. Hatta çocuklar okuldayken benimle dükkanda çalışmayı teklif edecektim sana.
Senin haberin var mıydı bundan?
Hı hı.
Aşk olsun Necip.
Harika ya.
Ablacığım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ama...
Sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne Kiraz? Allah Allah.
Dedim ya abla, burası için bana asıl manevi desteği her zaman sen verdin. Hatta çocuklar okuldayken benimle dükkanda çalışmayı teklif edecektim sana.
Senin haberin var mıydı bundan?
Hı hı.
Aşk olsun Necip.
Harika ya.
Ablacığım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Çocuklar yattı.
Hadi ya, erkenciler bugün.
Senden özür dilerim bey. Evimin direği, haksızlık ettim. Ne olur hakkını helal et.
Hakkın varsa helal olsun. Ama sen asıl Kiraz'dan helallik iste.
16 yıllık evliliğimizde hiç yapmadığım ama aslında senin çok istediğin ve ihtiyacın olduğunu düşündüğüm bir şey yapmak istiyorum.
Kıyamet kopmuyor değil mi?
Hadi sok ayaklarını.
Benim daha iyi bir fikrim var. Çıkar terliklerini. Hı?
Yarın bir konuda bana yardım eder misin ha?
Hangi konuda?
Hazır mısın?
Ay abla nedir merak ettim.
Baksana ne kadar mutlu oldu.
<laughs> Çok sevindim.
Yaşasın Kiraz Börekçisi.
Burası asıl bu ismi hak ediyor.
Abla beraber çalışacağız, ona göre söz mü?
Çocuklar okuldayken söz, ha?
Beğendin mi Nurbanu Sultan?
Hmm.